Evet, herkes mürim önerisi istiyordu ve şimdi ise mürim önerisi yapacağız. Yani bu kadar. Devam edelim. <laughs> Tales of Demons and Gods. Bu videoda fazlasıyla klasik ve eski serileri göreceksiniz. O yüzden işte ben bunu okumuştum zaten, öyleydi de böyleydi de bilmiyorum abi. Ona karışmam ben. Tales of Demons and Gods, manhwa ve manhualarda reenkarne muhabbetini ilk gördüğüm seriydi galiba. Hikayemiz güçlü ruh canavarlarının olduğu bir dünyada geçiyor ve bu dünyada ise insanlar ya da daha spesifik olmak gerekirse ana karakterimizin olduğu köy zayıf geliyor ve düşüyor. Sonrasında ana karakterimiz bir maceraya çıkıyor, bir kitap buluyor ve bu kitap sayesinde öldüğünde yeniden geri geliyor. Çizim açısından çok bir şey vaat ettiğini söyleyemem ancak hikayesi olsun, karakterleri olsun kesinlikle zevkliydi. Seride özellikle bu hayvana dönüşme muhabbeti falan <laughs> vesaire çok ilgimi çekti ilk okuduğumda ama hani ilk okuduğumu da ne zaman okuduğunu hatırlayamıyorum şu an, o kadar eski. Doalu Dalu gene bir reenkarne serisi, evet şaşırmamanız gerekiyor zaten. Mezhep'in gizli sanatlarını öğrendikten sonra Tank kardeşimiz bayağı bildiğiniz ama hedat deyip kendini patlatıyor. Sonrasında gene Tang lakaplı biri olarak yeniden doğuyor. Doğum sırasında annesi ölürken babası annesinin ölümünü kaldıramayıp strese girmiş olan bir demirci. Eski hayatındaki tecrübeleriyle çalışıyor ve iç gücünü güçlendiriyor. Ruh uyanışında dandik bir şeyler uyandırsa da ruh seviyesinin çok yüksek olduğunu görünce şaşırıyorlar. Üstüne bir de ikinci bir efsanevi ruha sahip olunca daha da şaşırıyorlar. Çizimler uzun bir süre gerçekten çok da iyi olduğunu <laughs> söyleyemeyeceğim seviyede ama ben takmıyorum, uzun bir şeyler istiyorum derseniz okunur yani, gayet fena değil. Dediğim gibi bilinenlerden gideceğiz. Bu sefer de Battle Through the Heavens var. Karakterimiz eşi benzeri görülmemiş bir dahiyken bir gün güçlerini kaybediyor yaklaşık üç yıl önce ve sonrasında nişanlısı ondan ayrılıyor falan derken dünyası başına yıkılıyor. Sonrasından tekrar güçlenme yolculuğu başlıyor. Çok kısa tutarsam böyle abi. Kız karakterleri fena değil. Çizimlerini eh. Hatta başlarda kötü. Ama bu listedekilerin çoğunun zaten çizimle öne çıktığını çok düşünmüyorum. Geneli uzun soluklu olduğu için tercih edilebilir seriler. Against the Gods. Aslında bu serinin noveli çok daha popüler ve bayağı da uzun. Ama bunun da bir tadına bakmak isterseniz bu da uzun, çizimleri fena olmayan bir seri olmakla beraber novelden az da olsa eksikleri olan bir seri. Kısaca şöyle açıklayabiliriz. Çok detay vermeyeceğim tabii. Karakterimiz ilk seferinde düğününde zehirleniyor, sonra reenkarne oluyor. İyileştirmedir, zehirdir, onun üstüne bir ustanın elinde büyüyor. Ustasına ihanet edilince kendisi de deliriyor ve etrafındaki herkesi öldürüyor. Sonra kendi de ölüyor. Ve tekrar reenkarne olduğunda ise ilk hayatında düğününün olması gereken zamandan biraz daha öncesine reenkarne oluyor. Şu anki bedeninde yetişim yapamama gibi bir sıkıntısı var. Ama o sorunu da bir şekilde halledecek. Çünkü önceki hayatında ilaçlar ve zehirler üstüne çalışmıştı. Hatta daha doğrusu en iyisi tarafından çalıştırılmıştı. <laughs> Seri çok geçmeden fena olmayan bir güç fantezisine dönüşüyor. Tavsiye edebilirim. Martial Peak. Evet, uzun bölüm sayılarıyla ünlenmiş bir diğer manhwa. Mürim serilerinde özellikle mi yapıyorlar bilmiyorum ama bu mavi saç mavi göz muhabbeti çok fazla denk geldiğim bir şey. Martial Peak'te de aynı şey var.
Tabi bu benim gözlemim. Neyse şimdi kısaca açıklamak gerekirse ana karakterimiz bir mezhepteki en alt seviyedeki kişi, hatta neredeyse ayakçı falan gibi bir şey. Bir gün siyah taş gibi bir şey buluyor. Sonrasında uyandığında onun taş değil de bir kitap olduğunu fark etmesini sağlayan bir olay yaşanıyor. Ve bu sayede yolculuğumuz başlıyor. Arkadaşımız yavaşça güçleniyor. Mezhepinin tepesi, mezhepinin tepesinden dünyanın tepesi, evrenin tepesi falan filan diye gidecek bu yani. Magic Emperor. Muhtemelen mürim konulu serilerde en popülerlerinden biri diyebiliriz kendisini. Dünyada hatırı sayılır sekiz tane usta var. Bu sekiz usta arasından en güçlüsü bizim arkadaşımız. Bir gün çok güçlü bir scroll buluyor. Bu sayede de artık gücünün sınırı olmayacak gibi bir şeye dönüyor muhabbet. Ancak kendi haricindeki yedi usta ve yetimken alıp yetiştirdiği oğlu gibi gördüğü Tako'nun ihaneti sonrası ölüyor ve yeniden doğuyor. Ama yeniden doğduğu yerde bir problem var. Tam diyor ki hiçlik tomarı bende. Hatta tekrar üste çıkacağım, tepeye çıkacağım. Bulunduğu vücut efendisine bağlı olmak zorunda olan bir vücut, uzaklaştığında acı çekiyor, hatta ölebiliyor falan yani. Tabi bizimki diyor ki o zaman neden hepsi olmasın? Hepsini aynı anda yaparım lan ben diyor. Yani baktığımızda hikayenin başlangıcını böyle özetlemek yanlış olmaz. Karakterimiz yeri geldiğinde gayet acımasız olabiliyorken, hatta genel olarak acımasız oluyorken bu iyi haberdi. Kötü haber olaraksa ana karakterimizin ruhunun bağlı olduğu efendisi, yani zayıf bir kadın karakterimiz var. Bu kadın karakter başlarda biraz karın ağrısı olabiliyor size ama sonrasında yani diyebileceğimiz seviyelerde oluyor. Nasıl okunduğundan çok emin değilim ama Apotheosis sanırım. <laughs> Tanrılığa yükseliş anlamına geliyor. Ana karakterimiz normalde ailenin başıyken babası öldükten ve kardeşi de gittikten sonra yaklaşık iki yıl civarı mezhep üyeleri tarafından tutsak tutulup bazen de dövülüyor. Sinirlenip babasının ona bıraktığı kitabı yakıyor ve kitabın içinden parşömen tarzı bir şey çıkıyor. Parşömen vücuduyla birleşiyor ve bu parşömen sayesinde yavaşça güçlenmeye başlıyor. Gene uzunluğu ve fena olmayan çizimleriyle, tabi tırnak içinde, yeni başlayanlar için önerebileceğim bir seri kendisi. Fena değil. Eğlenceli diyebiliriz yani. Bu aralar fazlasıyla ara verdim, farkındayım. Evet ama bunun kesinlikle her zaman bir sebebi oluyor. Her zaman bahanem var ama hiçbir zaman bahane uydurmuyorum yani, öyle diyebilirim. Şimdiki bahanem ise taşınacak olmam ve kendime biraz vakit ayırmam gerekmesi diyebilirim. Ya da daha doğrusu özel hayatıma. Baştan gerek video yapmak olsun, gerek anime izlemek olsun, manhwa okumak olsun birazcık zor olabiliyor bu dönemde. Video sıklığı konusunda o yüzden bu dönem için bir şey diyemeyeceğim. Bir ay sonra, bir, bir buçuk ay sonra tamamen bir düzene oturtturmayı planlıyorum ama ondan emin olabilirsiniz. Muhtemelen eski düzenime dönüp bir haftada bir, duruma göre de haftada iki video gibi bir şeye oturttururum diye düşünmekteyim. Bugün popüler birkaç tane manhwa önereyim dedim. Yani biliniyor, bilinmiyor, okuyan var, okumayan var. Bir de çok fazla artık mürim manhwa öner denince aklıma ilk gelen şeyleri videoya koydum diyebilirsiniz. Yani umarım kırılmazsınız diyerekten sonraki video planı için muhtemelen sezonun son düzlüğünden önce izlediğim seriler hakkında bir video yapacağım. Komple sezonu kapattığımızda da bir tier list gene yapabilirim diye düşünüyorum. Yıllığı gene yapacağım ama sezonluğu da artık araya alabilirim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, zamanınızı ayırıp video izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Enes Kaçar.
Do the impossible, see the invisible.
Row, row, fight the power, touch the untouchable, break the unbreakable. Row, row, fight the power.